Arkadaşlar hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Bugün şimdi sizlerle birlikte aklımdaki kişiyle alakalı aldığın enerjisine, günün potansiyeline bakmak istedim. Kısa bir video olacak. Özel açılımlarım devam ediyor. Onlarla daha çok alakadar olduğum için açıkçası buraya çok hani video çekmeye vaktim olmuyor. Ondan kaynaklı kısa da olsa böyle bir video çekip atmak istedim. Size daha fazla bekletmemek adına. Onun öncesinde söylemek istediğim bir şey var. Bugün kargo geldi. Daha doğrusu kargomu aldım ve bu gördüğünüz güzel kartları bana Yağmur, yani Yumi'nin Tarotu kanalındaki Yağmur arkadaşım bana hediye gönderdi. Onu çok seviyorum ve buradan sevgilerimi gönderiyorum. Gerçekten böyle bir anda <laughs> olan bir şey olduğu için çok hoşuma gitti ve kendisini gerçekten çok sevdiğimi de tekrardan belirtmek istiyorum. Buradan da ona sevgilerimi gönderiyorum. Şimdi evet, bu konuya da değindikten sonra şimdi anın enerjisine bir bakalım istiyorum. Aklımdaki kişiyle alakalı açılıma. Düğün kartı çıktı. Bu durum evliliği içerir diyor. Aşk hayatınız hakkında iyimser olun. Kırmızı bayraklara dikkat. Ve birbirlerini tanımak. Şimdi arkadaşlar özellikle şu an aklımdaki bu kişiyle alakalı gördüğüm duygusal kartlar ve duygu kartları bana şundan bahsediyor. Size söylediği iki tane konu var. Bu iki konu çok önemli konu. Çünkü bir, kırmızı bayraklara dikkat derken burada size işaretler geldiğini, bu kişiyle alakalı şarkılar, simgeler, tüy ve benzeri semboller, bu tarz şeyler hani görüyor olabilirsiniz ya da rüyalar aracılığıyla size işaretler gönderiliyor olabilir. Çünkü bu kişiyle alakalı iyi veya kötü, hayırlı veya hayırsız bir noktada işaretler aldığınızı ve bunlara dikkat etmeniz gerektiği söyleniyor. Bir diğer konu ise şu, şu anda büyük ihtimal artık olumlu düşünmeye başlamış olan şu anda beni izleyenler var. Fakat olumsuz düşünceleriniz varsa bunları lütfen artık evrene iade ediniz. Çünkü burada inanmanız size gerçekten onu getireceğini söylüyor. Diyor ki olumlu düşünmek ve inanmak size romantizmi getirecek. Yani burada iyimser kalmanız, aşk hayatınızla ilgili güzel şeyler düşünmeniz, evrene pozitif olarak bunu göndermeniz size onu getireceğini ve buna inancınızın yüksek olması gerektiğini söylüyor. Çoğunuz sanırım inanç problemi de yaşıyor veyahut yaşamış dahi olabilirsiniz. Buradaki aklınızdaki kişiyle alakalı size iki tane konuyla ilgili dikkat etmeniz gereken konuları söyledi. Fakat onunla alakalı olan konuya geldiğimizde ikinizin de birbirinizi tanıdığınızda aslında bu kişinin içindeki o benliğindeki bağın çok daha derinleştiğini ve çok daha kuvvetlendiğini ve sizle alakalı o duygusal bağlantının gitgide yoğunlaştığını görüyorum. Çünkü aslında sizin hani gerçekten ve gerçekten birbirinizi tanıdığınız, birbirinizi derinden bildiğiniz çoğu konu var olarak çıkıyor.
Ki arada evli olanlar olabilir ama evlilik hayali kuranlar da olabilir ve bu kişiyle alakalı da evli olmayı isteği içerisinde olanlar var gibi gözüküyor. Ve bu yüzden de buradaki kişi eğer hani evli bir insansa zaten evlilik bağı olan bir kişidir. Eğer evlilik bağı yoksa da zaten sizle alakalı belki de hayal noktasında, belki de size işaretler gelen konu bu olabilir. Çünkü bu noktada inancınız yoksa lütfen iyimser ve olumlu bir düşünceyle bu inançta kalın. Çünkü siz birbirinizi hem ruhen hem de gerçekten tam anlamıyla tanıyorsunuz. Birbirinizin içindeki benlikleriniz gitgide yoğunlaşmış ve derinleşmiş olarak çıkıyor. Şimdi evet, bunlara bir bakalım. Aa, iletişim geldi. Çok sevindim. Gerçekten çok sevindim şu anda. Kuzgun kartı bize diyor ki büyü, tesadüf, senkron olaylar diyor. Arkadaşlar özellikle bu kişiyle aslında tanışmanız ben şey gibi hissediyorum. Sanki birbirini takip eden olaylar neticesiyle bu insanla aranızdaki büyü gitgide alevlenmiş ve gerçekten sihirli bir değnek sanki size dokunmuş ve siz bu insanla bir şekilde tesadüf olarak gördüğünüz ama kadersel bir bağ ile birleşmiş olarak ya da işte tanışmış olarak çıkıyorsunuz. Gerçekten birbirinden özellikle de sizden etkilendiğini, size karşı büyülendiğini söylüyor. Ve buradaki senkronize olaylar bana sanki hani bu kişiyle yaşadığınız süreç boyunca geçmişten bu yana gerçekleşmiş olayların aslında ne kadar kadersel olduğunu ve sizin de sanki içsel olarak birbirinizi tesadüfen sanki tanıdığınız ya da tesadüfen bir araya gelmişlik hissiyatı içerisinde olduğunuzu görüyorum ki karşı tarafta gerçekten sizden aynı şekilde büyülendiğini ve sizi hayatında sanki tesadüfen var olmuş bir insan olarak düşünüyor. Ki bu karta baktığımızda da aranızda büyük bir kimya oluştuğunu bana kartım tekrardan söylüyor. Gerçekten size çok büyük bir büyülenme ve kimya noktasında çekilme durumu söz konusu. Yani aranızdaki bağ o kadar kuvvetleniyor ki günden güne. Bu insan da artık kimyanıza ve çekiminize sanki artık karşı koyamayacak gibi görünüyor. Ve buradaki adalet ve uyum, yani dengelenme de bana şey gibi hissettirdi. Sanki hani bir sizle alakalı, sizin istediğiniz böyle bir gerçekleşmesini beklediğiniz bir adalet ya da hak hukuk meselesi varsa bu konuların hepsinin dengeye gireceğini, her şeyin uyumlanacağını görüyorum ki karşılıklı birbirinize çok uyumlu olarak da çıkıyorsunuz. Yani belki bir noktada birbirinizi aynası olarak bile görüyor olabilirsiniz. Aradaki kimyanın sebebi bu bile olabilir ki bu kişi gerçekten bunların artık etkisiyle size bir uyumlanacak noktalar getirecek olarak çıkıyor ki buradaki kartım zaten bir iletişimin var olacağını söylüyor. Yani bir iletişime geçecek, özellikle iletişmeyen insanlar varsa, haberleşmeyen, temassız kalan insanlar varsa burada temaslar artık çoğalacak gibi gözüküyor. Ve buradaki kartımız da bize Bir muhakeme olacağını, yani aranızda karşılıklı bir hani birbirinizle alakalı belki yüzleşeceğiniz, belki de hani sezgisel olarak birbirinizde sezdiğiniz konular. Çünkü bakın buradaki büyü, buradaki kimya, buradaki ön sezgi kartı bana daha çok ruhen birbirlerini tanıyan, ruhen birbirlerine yakın olan insanlar var gibi. Yani buradaki bağlılık bununla alakalıymış gibi geldi ki birinci ve ikinci kart bu şekilde geliyor. Bu yüzden aranızda bir böyle birbirinizi sezdiğiniz, daha yoğundan hissettiğiniz konular var ki bu kişi zaten içsel muhakemesini gerçekleştirmeye çoktan başlamış ve sizle alakalı sezdiği, yoğun sezdiği konular var. Özellikle enerji ve işaret gönderenler, bakın buradaki işaret kartını unutmayalım. İşaret gönderenler zaten işaretlere ulaşıyor, isteklere ulaşıyor. Çünkü aranızda ciddi ciddi bir böyle bir sezgisellik durumu var. Ruha dokunuş söz konusu gibi gözüküyor. Ve buradaki görüş, vizyon da bana hani sanki bu insanın günden güne kendisiyle alakalı vizyonunu, görüş alanını çok genişlettiğini bana hissettiriyor. Yani sizle alakalı ön yargıları veyahut gerçekten blokaj olarak koyduğu şeyleri yavaş yavaş vizyonlaştıran, yavaş yavaş önünü açacak noktaya getiren bir insan olarak çıkıyor. Buradaki kart zaten iletişim. Bunu daha yeni de söylediğim gibi iletişecek olarak çıkıyorsunuz. İnşallah da bu haberler size tez zamanda gelir diyorum. Şimdi burası böyleydi. Bu kartları şöyle bir toparlayalım. Bir de şöyle bir hani normal tarot destesinden kartlar seçelim. Zaten kısa bir açılım olacağını söylemiştim. <laughs> Yine uzatıyormuşum ama ben. <laughs> Düşünsenize. Hani kısa deyip kısa deyip 40 dakikalık video atıyormuşum falan. Yani yapar mıyım? Yaparım genelde böyle şeyler çünkü. Şimdi kartlarımı iyice kırayım ben. Ondan sonra zaten size burada şey yapacağım. Masaya da ışık yansıyor. Şöyle 5 tane seçeceğim buradan. Evet. Bir de şu kartlarımızdan, Kipper kartlarımızdan seçelim. Bir bakalım bize neler söyleyecek. Şöyle iyice karıştıracağım yine arkadaşlar kartları. Evet. Şöyle seçelim. Evet. Bir bakalım şimdi.
Kılıç Kralı. Güzel. Adliye ile alakalı bir konu geldi yine. Meslek, uğraş, yüksek şeref. Şöyle açacağım arkadaşlar. Ondan sonra yorumlayacağım. Oo, ne kadar çok eril kart çıktı. Acaba beni şu anda daha çok dişiller mi dinliyor? Neyse, ben yine aklımdaki kişi olarak yorumlayacağım tabii ki. Şimdi arkadaşlar aklımızdaki kişi özellikle yine söylediğim gibi eril taraftan daha çok yoğun bir bilgi geliyor, bilgi akışı var şu anda. Ama burada özellikle bir haber gelecek ve bu haber adli konuyla alakalı bir haber geleceğini görüyorum. Özellikle adliye ile alakalı haber bekleyen, şu anda beni dinleyen arkadaşlarım varsa bu kişinin çok çok net ve çok gerçekten kadere yönelik güzel bir sonuca vardığını ve bu sonucunda size yakında haber neticesine geleceğini görüyorum. Bu kişiyle alakalı haberler gelecek, adli konu. Ama bir diğer konu şu. Burasıyla alakalı. Özellikle bu insandan netleşmesini istediğiniz, belki de size şimdiye kadar çabalamasını istediğiniz fakat vermediği çaba ve içsel muhakemesinden sonra elde ettiği sonuçla alakalı size bir haber gönderme isteği içerisinde olacak. Ki iletişim kartını görmüştük. Burada bir iletişim söz konusu olacak gibi duruyor. Ve ben bunu daha çok şey gibi hissediyorum. Gerçekten ciddi bir karar alınmış. Yani ciddi bir karar alınmış ve bu karar da size ulaştırılacak olarak çıkıyor. Şuradaki kuş sembolü de sanki bana bu kuşun hani uçtu uçacak, haber geldi gelecek gibi bir durum söz konusu. Şimdi buradaki kartta daha çok iş hayatıyla ve uğraştığı bir meslek ya da işte böyle bir hani maddi olarak hangi ne takım olaylarla uğraşıyorsa bu konu içerisinde çok yüksek bir mücadele ve gerçekten savaştığı konular var. Özellikle aranızda set koyduğu konu maddi konular veyahut mesleki konular olabilir. Hani bu konularla alakalı belki bu insanla çatışmış olabilirsiniz ya da bu kişi bu noktada olduğu için sizle çatışmış olabilir. Ama iş hayatında da gerçekten çok büyük bir mücadele ve büyük bir emek verdiğini ve bu rekabet ortamında gibi bir durum söz konusu gibi duruyor. Yani iş hayatıyla oluşan gündemde bir takım konular var olarak çıkıyor. Ama buradaki kader çarkı kartı ve yüksek şeref kartı bana şey hissettirdi. Sanki böyle hani şimdiye kadar çatıştığı konuların üzerine zafer elde edecek ve bu kadersel bir boyutta olacak ki hatırlarsanız daha yeni şey demiştim ben. Aranızda oluşan bağın aslında ne kadar kuvvetli olduğunu ve bunun tesadüf olmadığını, kaderin bir Sinesi olduğunu ama buradaki bu durumda gerçekten yüksek bir onur, yüksek bir mertebeye çıkaracağını ve kaderin de zaten her şeyi en hayırlısı noktasında ilerlettiğini, çabanın ve emeklerin karşılığını verecek olan bir kader noktası var burada. Ki aklımızdaki bu kişi de zaten kadersel bağı artık yavaş yavaş içinde onurlandırmaya başlamış olarak çıkıyor. Özellikle duygularıyla alakalı burada kendisi böyle küçük küçük duygularını belli ediyor olabilir ya da böyle hissettirme noktasına gelecek gibi gözüküyor. Çünkü burada bir teklif hissediyorum. Sanki böyle bir görüşelim, buluşalım gibi bir teklif söz konusu olabilir. Çünkü kendisini gerçekten yani bir noktada da böyle zengin, gerçekten de hem duygusal olarak zengin hissedecek hem de böyle maddi olarak da kendisini zengin ve yüksek hissettiği için, çünkü burada böyle bir durum vardı. O yüzden de sanki böyle sizle bir görüşelim, hadi işte gel bir buluşalım gibi bir şey sezdim. Sanki böyle bir iletişim olacak gibi seziyorum ve buradaki buluşmada duyguları bir tık iki tık böyle gösterme durumu söz konusu gibi duruyor. Fakat şöyle bir şey var. Şimdiye kadar bu kart bana şey hani hep güzel gelirdi ama burada hissettiğim şöyle bir durum var. Yani tamamen egosal, tamamen ben merkezli bir eril enerji taraflı bir insan çıkıyor burada. Hani bu kişi eğer şu anda beni dinleyen erillerse, eriller şu anda gerçekten imparatorluğunuzun yıkıldığı andasınız. Yani burada özellikle narsistik veyahut egoistik olarak algılanan bir imparatorluk hissettim. Yani gerçekten çok donuk bir imparator ve bir eril enerji hissettim burada. O yüzden hani buradaki mezar kartı da bana aslında artık egosunun tamamen yıkıldığını, bu kişinin özellikle kurduğu o hayatı, kurduğu o tahtı, sadece kendisi için yaptığı bütün konuların hepsinin tamamen mezara gömüldüğünü ve gerçekten artık üstüne bir toprak atıp hani artık kendisiyle alakalı gerçekten duygu konularıyla ilerleyeceğini bana söyledi ve buradaki bir diğer hissettiğim şey de şu: özellikle duygularını göstermeyen bir insan, hani bu kişi böyle bir insansa eğer artık o kadar çok hani yükseliyor, yükseliyor, her yükselişin bir küçük de olsa bir düşüşü vardır. Buradaki aslında düşüş haksızlık neticesinde yapıldığı için hani yani size karşı özellikle sanırım bunun problemini yaşayacak ama bu problemi yaşamasının ardından ben şöyle düşünüyorum. Sanki hani size karşı duyguları bu noktada iyileşecek ya da iyileşmiş olacak. Bakın ev kartı geldi. Özellikle bu kişinin evle alakalı konularla da böyle bir hani işte bir baba olabilir ya da böyle bir sorumluluk sahibi olan bir insan olabilir. Yüksek mertebede bir insan çıkıyor çünkü şu anda. Ya da kötü noktadaysa bile oraya yükselip bir anda yıkılan bir insan görüyorum. Ama buradaki yıkılış hayırlı bir yıkılış olacak. Çünkü bakın 19'da 20 kartı geldi. Yani Yan yana aynı sayılar geldi. Özellikle ben burada şey hissediyorum. Kalbinin evine dönen bir insan hissediyorum. Egosunu artık yıkıp, egosunu geriye bırakıp kalbinin evine dönecek olan bir insan görüyorum. Bakın tekrar söylüyorum. Kalbinin evi. Kalbinin evi nedir? Kalbinin evi duygulardır ve kalbine sahip olan insana geri dönüştür. Ben böyle bir şey sezdim buradan. Böyle bir durum var. Evet. Şimdi bu kartları da toplayıp şöyle bir iki mesaj almak istiyorum. Zaten anın enerjilerine baktık. Yani hani alelen yüksek böyle gelecek mi gelmeyecek mi gibi değildi. Ama yine de bize birçok şeyin yine bilgisini verdi yani. Kısa bir açılım olacak zaten demiştim. O yüzden mesajları da aldıktan sonra açılımı kapatacağız. Şöyle bir bakalım. Bize neler söyleyecek. 4 tane seçeceğim yine buradan. Evet. Açılacak mısın? Gelişme, bilincimi ve farkındalığımı genişletmek istiyorum diyor. Evet, zaten gelişecek olarak. Keder yalnız şu zaman, bakın daha yeni 19 ve 20 rakamı demiştik. Hatırlıyor musunuz? Burada da 19 ve 20 rakamı geldi. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Daha yeni şöyle göstermiştik 19-20 diye. Burada da 19-20 sayısı geldi. Bu da benim çok dikkatimi çekti şu anda. Çok garip oldu çünkü. <laughs> Yani demek ki yine doğru gidiyoruz. 19 ve 20, evet, keder kartı. Şimdi şöyle bir açayım, ondan sonra zaten söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar yalnızlık, zenginlik, keder. Bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle maddi olarak mücadele ettiğini görmüştüm ki zaten maddi olarak kendisini düzelttiğini hissetmiştim. Bu kart geldi. Yani hem manen hem de yani hem fiziksel yani somutsal olarak hem de maddi olarak kendisini zenginleştirmiş, bolluk enerjisine girmiş ki buradaki de zaten ben sınırsız bir varlığım ve bu fiziksel gerçeklikte istediğim her şeyi tezahür ettirebilirim diyor. Yani aslında ben diyor hem fiziksel hem de maddi olarak zengin olabildikten sonra aslında her şeyi yapabilecek güce sahibim. Fakat yine de kendimi geliştirdiğim noktalar var ve bu geliştirme sanırım şimdiye kadar tavrı ve yansıttığı konular olabilir. Bu konuyla alakalı özellikle bilincini, zihnini ve farkındalığını genişletiyor. Çünkü burada artık yavaş yavaş bir şeylerin farkına varmaya çalıştığını görmüştük. Ve keder kartı da şu anda gerçekten nasıl bilmiyorum size gösterdiği tavır ama buradaki keder kartı ciddi anlamda üzüldüğünü ve ciddi anlamda ağlayan bir enerjide ya da işte alkol kullanan bir insansa alkol kullanan, bağımlılıkları olan işte sigaradır, cart curt, hani bu tarz konularla da alakalı bir bağımlılık çalışıyor olabilir ve buradaki kart bize şunu söylüyor. Bir şeyi kaybetmenin onu takdir etmek için bir fırsat olduğunu anlıyorum. Yani aslına bakarsanız bu insan, özellikle beni dinleyen şu anki arkadaşlarım, Bu insanın sizi kaybettiği noktalar olabilir ve bu aslında bu insan bir şeyleri kaybettiğinin farkında ve bundan kaynaklı da yalnızlık çektiğini görüyorum. Ama yine de diyor ki asla yalnız olmadığımı biliyorum. Yani burada aslında ruhuna dokunan bir siz varsınız. Yani bir şekilde ruhuna dokunuyorsunuz ve bu insan bir noktada ne kadar zengin olsa da bir noktada yalnızlık çekiyor ve bu yalnızlık onu günden güne üzüyor olarak çıkıyor. Kendisini geliştireceği konularda bence kesinlikle üzüntüleri artık bir şekilde kapatıp yapması gerekenlerin bilincine ve farkındalığına vardıktan sonra artık her şeyi tezahür ettirecek, her şeyi gerçekleştirecek olarak çıkıyor. Yani buradaki aslında kartlar bize onun bir yalnızlık enerjisinde olduğunu, hayatında birisi olsun ya da olmasın aslında gerçekten sizi kaybettiği için yalnızlık hissiyatı içerisinde olduğunu, kendisini sınırsız bir varlık olarak kabul etmeye başladığı için bilinci ve farkındalığı da genişlemeye başlamış. Bu yüzden bu fiziksel gerçeklikte, yani dünya, şu anki yaşadığımız dünya çeperinde somut bir şekilde her şeyi gerçekleştirecek ve sizle alakalı gerçekleştireceği konularda gitgide gelişmiş olarak çıkıyor. Bence oldukça güzeldi. Ama buradan sanki şöyle bir şey de hissediyorum. Hani böyle bir sizle alakalı da mesaj alalım mesela bu kartlarla. Özellikle sizin için sizle alakalı böyle duygusal ya da hissiyat olarak çıksın bu kartlarda. 3 tane seçeceğim. Sizle alakalı olsun bu da. Yani beni dinleyen arkadaşlarım için. Yargı, muhakeme ettiğini ve kendisini yargılamaya başladığını açılımda gördük. Hayal gücü, hayal ettiğini söylüyor, sizi hayal ediyor ve korkuyor arkadaşlar. Bakın. Herkesin kendine özgü bir yolu ve zorlukları olduğunu anlıyorum. Aslına bakarsanız yaşadığınız bu süreç sizin için gerçekten çok zorlukla geçmiş olabilir. Bu kişi sizi zorladığını ve gerçekten aslında bu yolun ne kadar zor olduğunu bildiği için kendisini sizle alakalı yargılamaya başladığını söylüyor. Yani sizle alakalı ilk başta fark ettiği konulardan bir tanesi bu süreçte ne kadar sizi zorladığını, zorluk çektirdiğini ve kendisini yargıladığını görüyorum sizle ilgili duygularında. Ve evet, bakın buradaki hayal gücü, aklımın yaratıcı yönünü kucaklıyorum ve besliyorum. Aslına bakarsanız ben burada daha çok böyle şey hissediyorum. Tabii bu yine hani zihinde gerçekten de hayal gücü çok yüksek bir insan olarak çıkıyor. Hayalleri çok farklı ve yüksek ama sizin için çektiğimiz için sanki böyle sizde hayal ettiğini ve sessiz sessiz hayal edip kendisini yargıladığını görüyorum. Ama buradaki korku, sevginin enerjisine yaşama kararımı test ettiğimin farkındayım. Yani aslına bakarsanız burada sevgim var fakat korkularım var diyen bir insan. Yani belki de bundan kaynaklı bir yargı süreci olabilir. Çünkü şimdiye kadar korkak bir enerji çalışıyordu. Ama gelişmeye ve ilerlemeye başladığı için artık sevgi enerjisinde var olacağını ve yaşaması için de aslında bunun yani bu sevgi enerjisini yaşama kararını etkilemesi için de ve test etmesi için de artık bu korkuların farkında olduğunu, yani artık sevginin getirebilecek en düşük korkulara kendisini, pardon en yüksek korkuları kendisini hazırladığını bana söylüyor. Yani burada sizle alakalı korkularını da yavaş yavaş içsel olarak götürecek olarak çıkıyor. Yani içsel olarak artık yavaş yavaş iyileşecek olarak çıkıyor. Bence güzeldi yani en azından alabileceğimiz kadar mesajlar aldık diye düşünüyorum. Hani kısa bir açılım olacak demiştim. Zaten uzun açılımımız yani eril dişil açılımımız bundan sonra olacak. O yüzden orada daha böyle daha yüksek mesajlar alabileceksiniz. Onu da hemen büyük ihtimal ya yarın ya da ondan sonraki gün çekmeyi düşünüyorum. Evde olacağımız için, yasak olacağı için. Bu arada özel açılımlarım devam ediyor. Mesajları böyle DM kutusunu, işte e-postayı falan hep takip etmeye çalışıyoruz. Fakat çok fazla yoğunluk olduğu için yavaş yavaş açıkçası randevu verebiliyoruz. Bundan kaynaklı şimdiden bekleyenler varsa onlardan çok özür diliyorum ama merak etmeyin, size hemen ulaşacağız yani. Bir iki gün içerisinde büyük ihtimal çoğu mesajlara cevap verilecek. O yüzden randevunuzu oluşturabileceğiz. Haftaya da randevular devam edecek. <laughs> Randevular neyse artık. Randevular <laughs> devam edecek. Sizi çok öpüyorum. Allah'a emanet ediyorum. Ulaşmak istiyorsanız aşağıdan özel açılım ile ilgili bilgilerimi koyuyorum açıklamaya. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sizi çok öpüyorum. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Kocaman da kucaklarım. İyi geceler, iyi günler. Artık ne zaman dinlerseniz.